Bi Haber kanalından herkese merhaba. Zuyudi, Bloomberg TV'ye verdiği röportajda, Türkiye'yi lojistik hizmetler ve tedarik zincirleri aracılığıyla Birleşik Arap Emirlikleri'ye yeni pazarlar açacak bir ülke olarak gördüklerini ifade etti. Ülkesinin Türkiye ile ticaret hacmini 2 veya 3 katına çıkarmayı hedeflediğini söyleyen Zuyudi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'nin sanayi sektöründeki büyük yatırımlarından, kalifiye işgücünden ve özellikle Afrika kıtasıyla lojistik ağından yararlanmayı beklediğini kaydetti. Bakan Zuyudi, Birleşik Arap Emirlikleri hükümetinin İsrail ve Hindistan ile ticaret anlaşmalarını sonuçlandırma aşamasında olduğuna işaret ederek, söz konusu ülkelerden biriyle yapılacak anlaşmanın 2 ay içinde açıklanmasının beklendiğini aktardı. Abu Dabi yönetiminin Türkiye ile ticaret hacmini artırma çabası, iki ülke arasındaki ilişkilerin yakınlaşmasına en bariz kanıt olarak görülüyor. Birleşik Arap Emirlikleri, 2021'de, hızla büyüyen Asya ve Afrika ekonomileriyle ticari ilişkilerini derinleştirmeyi ve 150 milyar dolarlık doğrudan yabancı yatırım çekmeyi planladıklarını açıklamıştı. Birleşik Arap Emirlikleri Ekonomi Bakanlığı tarafından hazırlanan bir rapora göre, Türkiye ile son 10 yılda toplam petrol dışı ticaret, yaklaşık 329 milyar dirhem 89,6 milyar dolar oldu. Aynı rapora göre, iki ülke arasındaki petrol dışı ticaret, 2019 yılında 26,8 milyar dirheme 7,3 milyar dolar kıyasla, 2020 yılında %21 artarak 32,7 milyar dirheme 8,9 milyar dolar ulaştı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.